Selam arkadaşlar. Kanarya beslemek daha kolay olsun diye ben ve kanaryalarım zımba gibi karşınızdayız. Bugünkü konumuz yine tüy dönemi ile ilgili. Kanaryalarımız ya da muhabbet kuşlarımız tüy dönemine girdiklerinde ekstra bir enerjiye ihtiyaç duyarlar. Bunun için de bazı yem takviyeleri yapmamız gerekiyor. Hemen görüntülerde gördüğünüz gibi salmadaki dişi kanaryalarımız yulaf yiyorlar. Buna biz iç yulaf diyoruz. Siz de almak isterseniz iç yulaf olarak arayın. Pet shop'lardan ya da internet sitelerinden. Bu besinin bu karbonhidrat açısından zengin olan bu yemin sadece içini yiyor kanaryalarımız ya da muhabbet kuşlarımız. Kabuğunu bırakarak içindeki unlu bölümü yiyerek kendilerine güzel bir ziyafet çekiyorlar. İyice yaklaştıralım. Tüye giren her kuşunuza, kanaryaları olur, muhabbet kuşlarına olur ve diğer evde beslediğiniz kuşlarınıza tüy döneminde mutlaka iç yulaf verin. Miktar ne kadar olur? Bir çay kaşığı yeterlidir. Eğer yulafı fazla verirseniz kuşlarınızda yağlanmaya neden olur. Miktarını iyi ayarlamanız gerekiyor. Yulafı sadece yaz döneminde veriyoruz kuşlarımıza. Tüy dönemi boyunca verebilirsiniz. Tüye girmeyen kuşlarınıza yine verilebilir. Tüy döneminin bitmesiyle birlikte yulaf verilmesi sona erdirilir. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.